Her senenin son iki üç ayında olduğu gibi bana yine glow up perileri geldi. İstediğim fiziğe kavuşacağım, cildim bebek gibi olacak ve o saygınlık kazanılacak. Tabii beni küfür kıyamet motive edecek bir anneannem yok Recep İvedik gibi.
Bu işi yapmadan sakın eve gelme.
Ben de dedim ki hemen koş ve yeni spor kıyafetleri al. Onlar seni motive ederler. O yüzden bugün beraber yaptığım spor alışverişine bakacağız. Hiçbir reklam değil, kendi paramla aldım. Keşke reklam olsa ama. Öncelikle gururla söyleyebilirim ki dolabımın ilk renkli spor parçalarını aldım. İnanılmaz rahat bir takım. Arkasındaki detaya bayıldım. Hatta ben bununla ilk sporumu yaptım. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Bunun siyahını aldım. Yine arkası aynı şekilde. Altına da o meşhur Oysho tight'ı sonunda aldım. Hemen giyip geliyorum. Ben sanırım siyaha aşığım ve favori spor takımımı buldum. Bu arada bu sporcu üstünün de arkası diğer lacivertle aynı. Burak bu tight'ı iade etmem gerektiğini söylüyor. Ama ben bir daha giyince bir daha aşık oldum. Ne olur yorumlara bir yazın. Ben acaba alışveriş körlüğü mü yaşıyorum? Yani hani gerçekten kötü mü bu tight? Kısa bir sporcu üstü aldım. Bunun da yine sırt dekoltesi aynı. Belli ki sevmişim. Dünyanın en iyi sporcu üstünü bulmuş olabilirim. Arkası da yine diğeri gibi. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Evet, benim spor alışverişim bu kadardı. Siz ürünleri nasıl buldunuz? Yorumlarda yazın.